Herkese merhabalar, yepyeni bir programla karşınızdayız. Şehrin Rengi'nde bundan böyle her hafta kültür, sanat ve tasarım dünyasının yükselen yıldızlarını tanıyacağız ve şehre ilham veren yenilikleri ekrana taşıyacağız. Ayrıca tüm dünyadan çok renkli etkinlikler ve şaşırtıcı güzellikler yine bu programda olacak. Şimdi hiç vakit kaybetmiyoruz ve bu bölümümüzde hangi renkler var onlara bakıyoruz. Şunu merak ediyorum, bir mimar için müşteri memnuniyeti kavramı ne ifade ediyor?
İmzasını biçimle atmaya çalışan mimar şehirlerde bize büyük kazıklar atabilir.
Geveze hoş geldin şehrin rengine. Nereden esti radyoculuk, mikrofon sevdası?
Ya ben e, çocukluğumdan beri aslında radyoya çok meraklıydım. sekiz yaşı, dokuz yaşında F M verici yapmıştım. E, o zamanlar Büyükada'da yaşıyorduk. Oradan e, yayın yapıp şeye geliyordum, Maltepe'ye geliyordum. E, yayınımı dinlemek için.
Sizin minyatürle olan ilişkiniz. Dediniz ki on altı on yedi yaşlarındayken Topkapı Sarayı'nda başladı benim sanat eğitimim aslen.
Evet. Evet, evet, evet. Yani bu bir hobi olarak. Tabii ben minyatürü nereden bilebilirim?
Nereden çıktı peki minyatür merakı?
Nereden bilirsiniz? Ben minyatür yapacağım anne diye gider misiniz? Eteğini çeker misiniz? Süheyl Ünver'in öğrencileriyle yaptığı Türkiye'deki mezar taşları üzerindeki desenleri çıkartıp yeni bir yorumla sunmuşlar. Ben de o sergiye gittim. İşte benim hayatımın dönüm noktasıdır o.
Mezar taşı sergisi.
Mezar taşı sergisi. Siz hiç mezar taşı gördünüz mü? Bir on beşinci, on altıncı yüzyıl mezar taşı.
Sahaf konusunda ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz, size ne ifade ediyor sahaf? Bunu anlatmanızı istiyorum.
yedi sekiz yaşlarımda e, sahafa gitmeyi e, biliyorum ve hatırlıyorum. Sahafların ayrı bir havası e, vardı. Bir sahafa girdiğinizde sahafçı olan insan bizim bildiğimiz bir e, kitapçı değil. E, her şeyden anlayan, entelektüel bir kişilik ama aynı zamanda kitap satıyor. Siz oraya gittiğinizde yeni çıkmış bir kitabın içeriği hakkında e, düşüncelerini paylaşan, entelektüel bir kişilik.
Evet, Süha Derbent'le birlikte Yedi Kedi sergisindeyiz. Harikulade fotoğraflar, tebrik ediyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Ne kadar zamanınızı aldı bu fotoğrafları çekmek?
Ee, aşağı yukarı yirmi yıl önce yeryüzündeki yedi büyük kediyi fotoğraflamak gibi bir niyetle başladım. Ee, bu kadar zamana yayıldı. Bir yıl önce kadar son eksik kalan türü çekmiştim.
Bunu yapan sizin gibi kaç kişi var dünyada? Yani bu yedi kedinin yedisini de bizzat gidip çeken.
Ee, benim bildiğim kadarıyla toplam sekiz kişiyiz.
Toplam sekiz kişisiniz. Onlardan biriyle birlikte olmak bizim için büyük bir mutluluk.
Evet, sağ olun.
İstanbul Tasarım Haftası'ndayız ve siz konuşurken dediniz ki İlham kenti İstanbul. Biraz daha açar mısınız?
Tabii insan yaşam alanlarına ciddi anlamda etkilenir. Ve onun insanlara kattığı önemli şeyler var. Doğa, çevre veya oradaki yapıtlar, oradaki eserler ve değerler. İnsanlar da yaşam alanlarına bir şeyler katarlar, aldıklarını vermeye çalışırlar ve bu tarih süreci içerisinde gelişir. İstanbul sekiz bin beş yüz yıllık bir geçmişi var ve bir de kıtalar arası bir geçiş noktasında, kavimlerin geçiş noktasında, yani medeniyetlerin buluşma noktası, tarihin çeyiz sandığı.